Bugün merhaba arkadaşlar.
Dur bekle. Hı.
Bugün sizlere e, oyuncak tanıtacağız. Kanalımız Ahmet Efe televizyon başına ve başlıyoruz. İşte bu Ghost Spider. Gördünüz mü arkadaşlar? Kenara koyuyorum. Aslında Scarlet'le bir de, bir tane bir değişikleri var. Yani Scarlet hepsinden daha değişik. Miles'ın sinemasının ikincisi geliyor. Örümcek Adam, Örümcek Evreni geçiş. Bunu da bir kenara alacağız. Ve bunu da kenara alalım. Ve bir Batman. İşte Batman zıplıyor. Baba daha yeni mi aldın? Bir bayağı. İşte Batman zıpladı. Uçuyor. Batman'imiz gitti. Ve bir tane daha Batman var. Bu Batman de o yere düştü. Uçuyor.
Hmm.
Baba sinek öldürücüsü nerede?
Babanın yanında.
Versene baba.
İşte Hulk. Ay gösteremiyorum.
Ne var bakayım? Nerede sinek kızım?
Bu Hulk'tur. Hulk yani bu. Hulk diyeyim. Ve Kaptan Amerika.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
İşte bu Kaptan Amerika. Çok havalı gözüküyor.
Öldürdüm, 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 öldürdüm,
Koyalım Kaptan Amerika'yı, herkes biliyor musun? İşte bir Scarlet. Zaten bunu gösterdik. Örümcek Adamımızla devam edelim. İşte Örümcek Adam burada. Bunu da bir kenara koyalım. İşte bir Spider-Man oyuncağı. Ay gösteremiyorum. Pardon. İşte bundan herkes, bazı kişilerde olabilir. Herkeste yok da. Ama şu kişide vardır.
öldürdüm.
Evet.
Hı?
Öldürdüm.
Ve bir Venom Monster Truck Venom şeyi arabası.
Allah.
Venom. Venom kötülerdendir. Ama çok kötüdür. Spider'ın en kötü düşmanı. Yani bazı düşmanları da vardır. Ama işte Venom'u ben daha kötü biliyorum. İşte bir tane bir tatlı bir Spider-Man. Tıp tıp. Bunu da bir kenara aldık. Ve bir, bir tane kara panter oyuncağımızla başlıyoruz. Bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır.